Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı taze fasulye tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Facebook ve Instagram hesaplarımdan da takibe alabilirsiniz. Tarifimiz için 1 kilo fasulye kullanıyorum. Uç kısımlarını kestim, yıkadım. Daha sonra bıçakla ortadan ikiye bölüp tekrar ikiye bölerek hazırlıyorum. Çok uzunsa 3'e de bölebilirsiniz. Bu şekilde hazırladığımız zaman fasulyeleri çok lezzetli oluyor. Fasulyelerin hepsini hazırladım. Tencereye 1 çay bardağı zeytinyağı, üzerine 2 tane ince ince doğranmış kuru soğan ekleyelim. Soğanları biraz kavuralım. Bir diş sarımsak ekledim. Kavurmaya devam ediyorum. Hafif kavrulan soğan ve sarımsakların üzerine fasulyeleri aldım. Fasulyeleri de kavuracağım. Yaklaşık bir 10 dakika kavuralım. Kapağını kapattım. Ara ara açıp karıştıralım. Tekrar kapağını kapattım. 10 dakika kavruldu. Karıştırıyorum. Fasulyelerin rengi döndü. Yeterince kavruldu. Kabukları soyulmuş, küp küp doğranmış 6 tane domates ekledim. Kullandığım domates salkım domateslerdendi. Tuzunu ekliyorum. Bir çay kaşığı toz şeker ekleyelim. Üzerine bir su bardağı su gezdiriyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Eğer isterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Kapağını kapattım. Kaynamaya başladıktan sonra ocağı kıstım. Kısık ateşte 40 dakika pişirdim. Şöyle bir karıştırdım.
Ve pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Çatalla bir tane aldım. Ortadan ikiye böldüm. Gayet güzel pişmiş. Fasulye tarifimiz hazır. Kapağını kapatıp soğumaya bırakalım. İsterseniz ılık, isterseniz de soğuk olarak servis edebilirsiniz. Fasulyeler soğuduktan sonra bir tabağa aldım. Ortasına da domates kabuğundan gül yaptım. Zeytinyağlı taze fasulye tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.